Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün sizinle çok güzel bir yelek yapacağız. Esasında hani şu baharda, yazda, icabında kışın bile giyebileceğimiz türden. Çok kolay dikişi, çok kolay, inanılmaz kolay. Bu sıralar size en kolay dikişlerden bahsediyorum hep. Ama tabii kolay olmasının bir sebebi var. Kumaşı çok iyi. Kumaş mis kumaş. Hani şu bildiğimiz, tanıdığımız Singer'in paydaşı mis kumaş var ya. Tam da o. Ben bayılıyorum onların kumaşlarına. Kenar temizliği yapılmadan bir yelek dikeceğim. Aa der gibisiniz. Evet, aynen öyle. Nasıl mı yapacağım? Hadi gelin hep birlikte tasarlayalım, görelim nasıl oluyormuş efendim. Evet, bana her zaman biliyorsunuz kalıpsız çalışmıyorum ben ama kendi kalıplarımı da kendim yapıyorum. Akşam oturdum bu kalıbı yaptım. Yine Tuğba Hanım bunu bizim internet sitemizden yani modanı yarat nokta com'dan paylaşacak. Oradan indirirsiniz. Ha bu arada A dört kağıda indirdim hocam, küçücük oldu kalıp böyle. Arkadaşlar ozalitçilere gidiyoruz. Tamam, bazı yerlerde bulamıyorsunuz. Anlıyorum sizi ama hani büyük şehirlere ayağınız düştüğünde e, lütfen ozalitçilerden rica edin. Tam bu büyüklükte size çıktısını verir. İki parça halinde bile olsa aynısını size verir. Bu arada bu dipnotu da geçmiş olayım. Şimdi kumaşım çiftten jarse, çelik jarse. Neymiş? Çiftten çelik jarse. Bu ikiye katlanmış vaziyette ve arka ortası kumaş katı. Kalıpta gördüğünüz gibi çok ilginç detaylar var. Bakın kol evi, yan dikiş yok. Süper. Çünkü arka ortaya şöyle bir gül aplike yapacağım. Bunu bizim makinalarda da işleyebiliriz. Ben böyle tülün üzerine işlenmişi hemen arkasına aplike yapacağım ama kumaşın üstüne de işleyebilirsiniz. Ben bu şekilde yapılsın istedim. Bugün çünkü o aplike nasıl yapılacak onu da göstereceğim size. Şimdi her zaman olduğu gibi kumaşımıza iki üç tane kalıpla birlikte iğne takıp kaymasını engelleyerek biçkiyi hazırlıyoruz. Sonra payı içinde bu kalıbın hiç pay vermeden, bakın hiç pay vermeden ve düzgün keserek, çünkü bir tek omuz dikişi yapacağız. Başka dikişimiz yok. Çünkü bu kumaş çelik jarse, özel dokunmuş, pervaz veyahut overlock veyahut herhangi bir şeye ihtiyacı yok. Ama çok istiyorsanız dantelle süslemek amaçlı kenarlarını sabitleyebilirsiniz. Bakın ona bir şey demeyeceğim. Şöyle size arkamı dönmemek için böyle kesmek durumundayım. Evet. Gördüğünüz gibi mis, tertemiz kestik. Hemen şurayı kesiyoruz. Ve yaka evimizi kesiyoruz.
Hiç pay vermeden birazcık hazır payım varken ben kumaş konusunda azıcık cimri gibiyim. Azıcık boyunu uzatacağım ya. Şöyle bir boy uzatma isteği doğdu içime. Hemen şöyle düzgün olsun. Bir dört santim kadar şuradan vermek istiyorum gördüğünüz gibi. Şuradaki yuvarlağı asla bozmamalıyım. Evet. Böylece biçkimi tamamladım. Kalıbımı kaldırıyorum. Artık onunla işim bitti. Şöyle aynı yerinden katlayıp kalıplarımız çok kıymetli ve dosyamızın içine koyuyoruz. Şimdi şu yaka kısmından ve de tam şöyle bir ortadan katlı yerde iz istiyorum. Çünkü ben buraya az önce size gösterdiğim aplikeyi yerleştireceğim. Şöyle açıyorum. Hemen ortaya doğru alıyorum. Yerim belli. Gördüğünüz gibi. Aplikemi de alıyorum. Bu yıl çok moda arkadaşlar. Acayip moda. Benim de çok hoşuma gitti. Bunu tercih ettim. Şöyle bunu da iğneleyeceğim. iki üç tane iğneyle. Bir tane de şuradan koyalım. Dikkatli olsun. Evet. Şuraya da koyalım. Şimdi ben bunu makinemin başına geçiyorum ve her tarafını kendi renginde iplikle aplike yapıyorum. Evet. Hadi gelin bakalım nasıl yapıyoruz. Hemen alıyorum makinemi yanıma doğru. Şöyle çekiyorum.
Renginde ip geçirmiştim. Bakın. Hemen şöyle geliyorum. Ve sadece düz dikişle yapacağım ben bunu. Yine iğne altta pozisyonu seçiyorum. Çünkü yerim kaysın istemiyorum açıkçası. Evet. Hiç de belli olmayacak. Sırası geldikçe iğnesini alacağım. Çok hassas bir kumaştır jarse. En ufak dikiş hatasını gösterir arkadaşlar. Çok dikkat edelim. Şöyle katmerli yaprakları alalım. Şunu da alalım. Serbest kalması gerekiyor. Yoksa potluk yapar ve istediğim gibi olamayabilir. O zaman da ben başarıya ulaşamamış olurum. Buna dikkat ediyoruz. Yavaş ama emin adımlarla lütfen ilerleyelim. Evet, neredeyse çiçeği bitirdim gibi. Şöyle kaldıralım katmerlerini. Şuraya gelince bir sağlam dikiş yapalım. Çünkü bu tür kumaşlar da çok yıkanıyor. Çok hoş bir giysi olacak çünkü. Hemen kesiyoruz fazlalıklarımızı, şöyle iplerimizi çıkaralım. Ve şimdi ipimi değiştiriyorum. Hemen şuradan başlayalım. Çanak yaprağından. Burada da yine şöyle bir geri dikiş yapalım. Sağlam dikiş olsun. Güzel. Şöyle çevirelim. Bakın. Hemen hemen desenimin her tarafından geçmiş oluyorum. Evet. Hemen şu şekilde dallarına doğru geliyoruz. Yaprakların etrafından mutlaka dönelim.
Evet. Şimdi üzerindeki iğneleri alıyoruz. Şöyle bir görelim. Sırtımızdaki aplikemizin yeri nasıl olmuş? Çok şık olmuş. Evet. Bir de ütü yapacağız tabii. Şimdi omuzları dikeceğim. Bu omuzu bunun üstüne getiriyorum. Bir tane iğne koyuyorum. Hemen diğer omuzu da getiriyorum. Bu omuzun üstüne koyuyorum. Şöyle. Elime alıyorum. Düz dikişte. Zaten yarım santimdi bunun payı. Paylı kesmiştik biliyorsunuz. Şöyle arkadan belki öne gelmesini engelliyoruz ipimizin. Evet, makinesini çektik. Şimdi öbür omuzunun makinesini çekelim. Hemen dipten yanaştırıyoruz. Hafif makinamızın ayağını kaldırıyoruz ve diğer omuzumuzun da iğnemizi alalım. Makinesini çekiyoruz. Zaten çekeceğimiz bütün makine dikiş bu kadar. İki omuzumuz var. Şöyle çapaklarımızı temizleyelim. Temizledik. Böylece dikişimiz bitti. Yeleğimizin arkasındaki şu çapaklarımızı da ne olur alalım. Şöyle çevirdiğimizde bakın. Önünü arkasını şöyle bir görelim. Bir de mankenimize giydirelim. Onu ben şöyle şuraya doğru alayım. Görünebilsin. İçinden giyeceğiniz body ile, yakasıyla, evet şöyle de çevirdiğimizde arkadaki süsüyle gece gündüz hemen hemen her yerde giyeceğiniz yeleğiniz hazır. Evet, hepimiz böyle kısa süre içerisinde istediğimiz gibi yelekler yapabiliriz arkadaşlar. Efendim bugünlük de bu kadar. Hoşça kalınız.